Evet Uğur Bey boyaya hazır oldu. Sistem böyle. Ekran. Menteşeli kabaklar. Ay. Buradaki sistem böyle. Asortiko bir şey. Zaten bunları sen biliyorsun. Şurada da şöyle bak vida attık buradan. Görüyor evet. musun? Çok sağlam, çok güzel oldu yani. Yakışıklı da oldu. Bir tane ayak koydum oraya bak. Tutmuyor yoksa devriliyordu.